Bugün Göcek'in eşsiz güzel koylarından biri olan Osmanağa Koyu'ndayız. Burada dostlarımız bu koyun kiralandığını ve Fethiye Belediyesi tarafından ruhsatlandırılıp tesis yapılacağı için bir piknik organizasyonu yaptığını söylediler ve biz de buraya katılarak dostlarımızla birlikte olmak istedik. Halkımızla birlikte olmak istedik. Osmanağa Koyu'na geldik. Hem Osmanağa Koyu'nun hem İnceburun Koyu'nun yapılaşması söz konusu, e, tesisleşmesi söz konusu. Bu kadar güzel bir koyun, bu kadar harika ağaçları barındıran bir koyun, doğa harikası bir koyun yapılaşarak tekrar tesisleşmesini biz de ilkesel olarak karşıyız.
Gelecek nesillerimiz ve özellikle her yaz bu bölgeye seyahat eden yerli ve yabancı ziyaretçilerimiz adına aşağıdaki açıklamayı yapmayı bir vatandaşlık borcu biliyoruz. Fethiye Dalaman koylarındaki yapılaşma girişimlerinin son yıllarda artarak devam ettiğini görüyoruz. Özellikle yat turizmi açısından dünyanın önemli turizm merkezlerinden biri olan Göcek, maalesef gerçekleştirilmek istenen bu talanın merkezi halindedir.
Ve böyle bir yeri hakikaten tesisleşmesi, yapılaşması, halka kapanması, paralı bir tesis haline gelmesi çok yazık olur. Tam tersine belediye eliyle tesisleşmeden buranın halka açık düzenli bir koy haline gelmesi, işletme haline gelmesi, halka açık bir şekilde gelmesi daha da uygun olur diye düşünüyorum.